Kızım doğuruyor, yardım edin. Yardım edin.
Ne oldu? Tamam, bana bırakın.
Kanaması var. Hamile.
Kaç aylık hamile?
8 aylık doktor.
8 aylık. Peki ne zamandır kanaması var?
Bilemiyorum doktor bey.
Sabahtan beri.
Ha, sabahtan beri, tamam. Peki bir tansiyon, şeker, kronik ya da bulaşıcı hastalık var mı?
Yok.
Peki hamilelik şekeri var mı?
Yok, lütfen kurtarın bebeğimi.
Tamam.
Doktor bey.
Merak etmeyin, merak etmeyin.
Çek kendine bacaklarını. Aç biraz daha.
Hanımefendi, şimdi şöyle bir durum var. Bebek sağlıklı, kalp atışı falan da şimdilik düzenli görünüyor. Fakat sizin kasılmalarınızda bir dengesizlik var.
Berna hemşire, hemen damar yolu açalım ve bol sıvı vermeye başlayalım.
Tamam hocam.
Damar yolu açalım, kan testi yapalım, kan grubuna bakılsın, hemograma, hepatite, bulaşıcı bir hastalık var mı diye bakılsın, test yapılsın, tamam mı?
Tamam hocam.
Açıklık.
3 santim açıklığı var. Amniyos kesesi sağlam görünüyor. Kanama doğuma bağlı bir kanama, henüz suyu gelmedi.
Annenin vital bulguları düşüyor.
Mine hemşire, 500 cc dextroz içine kasılmaları dengeleyici ilaç yapalım.
Tamam.
O zaman burada normal doğum yapacağız, değil mi?
Tabii şimdi ilacı verdikten sonra kasılmalar dengeli bir hale gelecek. O zaman da burada normal doğum yapılacak.
Merak etmeyin. Doktorlar kızınızla ilgileniyor şu an.
Amcacığım sen pek iyi gözükmüyorsun. Sana sıcak bir şeyler getirmemi ister misin? Gel, gel otur şöyle birazcık gel.
Kızımın kocası. Damadım da görevdeyken şehit olmuş bugün. Komşulardan aldım haberi. Dayanamadım, koştum evlerine gittim. Kapıyı vur vur vur. Ne ses var, ne açan var. Dayanamadım, kırdım kapıyı. Bir de ne göreyim. Kızım yerde kanlar içinde yatıyor. Can mı dayanır buna?
Sanırım yaşadıkları yüzünden doğum erken başlamış.
Kimimiz kimsemiz de yok. Damadım da şehit oldu. Onun gittiği gün kızımı hiç doğmamış torunumu da mı kaybedeceğim? Allah. Allah'ım yardım et ya.
Kötü düşünmeyin, olur mu? Siz şimdi burada biraz oturun. Birazcık bekleteceğiz sizi. Ondan sonra size bilgi vereceğiz.
Bebeğim iyi olacak mı?
Bebek kalp atışı düşmeye başlıyor.
Lütfen bebeğimi kurtarın. Aa.
Açıklık.
6 santim henüz doğum yapabilecek kadar değil.
Her şey normaldi. Ne değişti?
Ver bakayım. Bebek tehlikede, kordona dolanmış. Turgut Hocam, epidural ilaç verelim. Sonra da hemen hastayı epidural sezaryene hazırlayalım.
Tamamdır, tamamdır hocam.
Lütfen bebeğimi kurtarın. Aa.
Tamam, tamam merak etme. İsmin ne?
Ayşe.
Ayşe, derin derin nefes al şimdi. Güzel, güzel. Sen hiç merak etme, bebeğini sezaryenle alacağız, tamam mı? Tamam.
Doktor bey, kızımla torunumun durumu nasıl acaba?
Bebek anne karnında kordonuna dolanmıştı ama başarılı bir operasyonla doğumu yaptık. Şimdi de işte ameliyat sonrası durumlarını stabil tutmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun doktor bey, sağ olun.
Estağfurullah. Fakat şöyle bir durum var.
Şimdi bebek anne karnında dışkılamış. Bu da tabii onu çok ağır bir şekilde zehirlemiş. Fakat merak etmeyin, biz gerekli tedaviye başladık. Antibiyotik tedavisi başlandı. İşte oksijen tedavisi yapılıyor. Onun dışında göz damlası ve K vitamini yapıldı. Her şey yoluna girecek inşallah.
Sağ olun doktor bey. Peki kızımın durumu nasıl doktor bey?
Kızınızın durumu da şimdilik iyi. Şöyle ki bebek tabii anne karnında dışkıladığı için biz kızınızı da etkilediğini düşünüyoruz. O yüzden onu da oksijen ve antibiyotik tedavisine başlattık. Sabaha kadar ikisi de gözetim altında tutulacaklar. Bekleyip göreceğiz ama merak etmeyin, her şey yoluna girer.
Sağ olun doktor bey. Emeğinizin hakkı ödenmez. Allah sizden razı olsun.
Estağfurullah, vazifemiz.
Her şey yolunda değil mi doktor bey?
Her şey yolunda, sizin de bebeğinizin de sağlığı gayet yerinde.
Babasını hiç tanımayacak. Hiç bilmeyecek.
Biliyorum acınız çok taze ama lütfen kendinizi kimsesiz ya da çaresiz hissetmeyin, olur mu? Geçmiş olsun, gözünüz aydın. Beyefendi, gözünüz aydın öncelikle.
Sağ olun.
Bu benim kartım. Bunu alın lütfen, alın alın. Herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa beni arayın. Hatta aramayın, direkt buraya gelin. Çünkü biz buradayız, tamam mı? Ve bunu çok samimi duygularla söylüyorum, nezaketten değil.
İlginize çok teşekkür ederiz doktor bey. Sağ olun.
Estağfurullah, estağfurullah. Başımız sağ olsun.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.